Arkadaşlar ya. Bu da kısa olacak. 4 dakika bunda kalacağım. Çünkü ben yanlışlıkla yine videoyu kapattım. Böyle böyle 20 dakika yapmış olur. Daha ne? Aa, o ne? O ne? O ne? İnşallah yapılır. Bak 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 bak. Uf. Son model bir araba alırım. Oldu kızım. Hava atarım. Sol çek sol çek bir çapa atarım. Düğümü takar birden gaza basarım. Anne arabanı. Düğme satayım. Sol çek sol çek bir çapa atarım. Ya bilmem ya. Bu şarkıyı ben. Bakayım bakayım bakayım. Diyoruz bir kızım. <laughs> Onur Reis, sendeyiz. Onur Reis, uçuyoruz. Hala bir yapı görmedim. Ucundan bile görmedim. Görmedim mi? Bir tane. O yaratık da kalmadı. Sadece indiriyor. Domuzlardan da gör. Oo. Ah, indim. Buldum. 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 Yapıyı buldum. Yapı buldum. Yapı buldum. Yapı buldum. Yapı buldum. Yapı buldum orada. Oradayım. Yapı buldum. Aha. Geliyor bana oradan. Arkadaşlar bulduk yapıyı. Ya hadi. Ah, geldim. Yapı. Bak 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 seslere bak. Evet. Ne haber lan kekolar? Öldürmeyin ha döverim. Aferin. Adam olan.
Ananı vurma. Ah! Sen daha bakayım. Sandığınız nerede? Sandık nerede? Sandık nerede? Tekrarlamayacağım. Sandık nerede? Tamam mı? Bir daha buraya mı? Ne oldu? Düşürsek bizi iğne mi yapacaksınız? Bugünlük video bu kadar.